Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. ÖSYM tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı. Bu açıklamaya baktığımız zaman 2021'e 5 Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Sözleşmeli Personel Alım sonuçları açıklanmıştır arkadaşlar. Sonucunuzu görüntülemek için ilgili linke tıklamanız sizler için yeterli olacaktır. Ayrıca hangi alanda kaç atama yapıldığı hakkında bilgi almak istiyorsanız bu alana tıklamanız taban puanları hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlayacaktır. Başvuru yaparak atanan arkadaşlarımız varsa mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Süreç içerisinde kamu kurumlarından duyurular geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bu nedenle abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Bizleri Telegram grubumuzdan da takip ederek bu tür içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı.